Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bu gençlerle beraber kantindeki her şeyi yeme videosu çekiyoruz. Yalnız bu kantinin şöyle bir özelliği var. Burada her şey bedava arkadaşlar. İstediğinizi alabilirsiniz. PUBG Mobile Türkiye ekibi olarak 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı sebebiyle depremin en çok etkilediği bölgelerden olan Adıyaman'a geldik. Eskitaş köyündeki Şehit Nihat Deniz Ortaokulu'nda sınıfları süsledikten sonra ücretsiz kantin açıp Atatürk'ün en sevdiği yemekleri minik kardeşlerimizle beraber yedik. Merhabalar gençler, ne habersiniz? 29 Ekim'e özel PUBG Mobile ile beraber size çok güzel bir sürpriz hazırladık. Hocam aşağıda kantine bekliyoruz bütün öğrencileri. Görüşürüz.
Bak ama bekliyorum hepinizi ha.
Gençler selam. Nasılsınız? Size bir haber vermeye geldim. Bugün 29 Ekim'e özel PUBG Mobile ile beraber size bir sürpriz hazırladık. Hepinizi aşağı bekliyoruz. Umarım gelirsiniz.
Kantinde sürpriz var. Bekliyoruz hepinizi.
Aynen. <laughs> Hadi.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Ya kantinde görüşelim. Bir şey diyeceğim, çocuklardan daha çok heyecanlandım bu arada ben ya.
Oğlum ya harbiden.
Küçükken böyle hep sevdiğim bir YouTuber okula gelsin, İşte onunla sohbet edeyim falan diyordum, istiyordum.
Valla ben YouTuber çok umursamıyordum da kantin ilgimi çekerdi küçükken. <laughs> Evet.
Evet, onu da çok istiyordum. Keşke böyle bir gün kantindeki her şey bedava olsa istediğim kadar yesem falan diyordum ya.
Bugün yaptıracağız ya çocuklara valla.
Aynen ya vallahi.
Güzel oldu brom ya.
Evet.
<laughs> Hadi bakalım. İnelim aşağıya.
<laughs> Aynen.
Burası kantinimiz. Oo.
Oo, bir şey diyeceğim bayağı bu arada. Baksana bak, meyveli sütlerimiz var. Bir sürü çikolata var, kek var.
Vallahi bayağı bir şey var ya.
<laughs> Ben bak yememek için kendimi zor tutuyorum.
Dur oğlum dur, yardım ediyoruz bugün sana.
<laughs>
<laughs> Ben sana alacağım ayrı, sen sakin ol. <laughs>
Bugün yemek yok, yediriyoruz bugün.
Bugün yedireceğiz ya. Arkadaşlar bu arada 29 Ekim'e özel böyle bir şey yapıyoruz. Ve bu kantindeki her şey bedava. Ama öncesinde 29 Ekim'e özel Atatürk'ün en sevdiği 5 yemekten oluşan güzel bir menümüz var. Önce onu yiyeceğiz kanka.
Ay, yemeyeceğiz. Biz yedireceğiz.
Yedireceğiz. Ağız alışkanlığı.
<laughs>
<laughs> Ağız alışkanlığı yani. <laughs>
Arkadaşlar bugün yemiyoruz, yediriyoruz. Çünkü güzel bir gündeyiz.
Yediriyoruz.
İstediğim şeyi şu an gerçekleştiriyoruz aslında. Benim istediğim şey yani ben küçükken benim istediğim şeyi şu an gerçekleştiriyoruz.
Ya böyle bir kantin gerçekten ben küçükken görsem abi saldırırdım.
Ben ağlardım ya.
Ya çok da abartma be.
<laughs> Yo vallahi ben küçükken çok istedim böyle bir şey.
Ya şu an nasıl tepki vereceğimi çok bilemiyorum. Biraz duygulandım açıkçası. Hemen makaraya bağlıyorum ama arkadaşlar gerçekten şu an hissettirmeni tarif edemem size.
Ya arkadaşlar bir kere çocuk oluyorsunuz. O duyguları bir kere yaşıyorsunuz. O kafaya bir daha giremeyeceğiniz için anlayamazsınız onu. Çocukluğu anlayamazsınız yani.
Ne yapıyorsunuz? Ne haber?
Vur bakayım vur.
<laughs> Gel.
Vur vur vur. Bana da vur.
<laughs> Gel sen de, gel sen de, gel sen de gel.
Vur bakalım. Bak vur bakayım.
Gel, gel sen de gel, gel.
Vur. Sen de vur sırayla.
<laughs> Gel.
Vur.
<laughs> Ha iyi vurdun ha.
Vur. Vur.
Sağlam vurdun ha.
Ha.
<laughs> Hoppa.
Hadi vur vur vur. Vur vur vur.
Hoppa. Bak sen Spider-Man.
Vur vur vur.
Ben Spider-Man çok severim.
<laughs> Oldu.
Hadi en sert kim vuracak? En sert kim vuracak?
Ay.
Hop. Hop.
Vur bakayım.
<laughs> Oo sen spor mu yapıyorsun sen?
Vur. Sen vur bakayım bana. Oho!
<laughs> Oo.
Elim acıdı lan.
<laughs> Depremin etkisi Eskitaş köyünde de ciddi bir yıkıma sebep olmuştu. Köydeki insanların misafirperverliğinden dolayı PUBG Mobile ekibi olarak teşekkür ederiz.
Bir iki ay dışarıda kaldı. 9 torun, 4 gelin, adam, 5 oğlan hepsi dışarıda yatıyordu.
Vallahi deprem bizi mahvetti. Ben şimdi taziye yerinde oturuyorum. Benim evim yıkıldı. Eşya olarak da bir kaşık çıkaramadık. Çok. Hep akşam sabah deprem oldu artık çatladı matladı giremedik. Öğlen de deprem olunca komplesi gitti.
PUBG Mobile'e bu yardım için teşekkür ederim.
Şimdi kantine geçmeden önce Atatürk'ün en sevdiği 5 yemekten oluşan güzel menümüz var. Bence önce onu yiyelim. Ne diyorsunuz? Önce yemeği yiyelim. Abur cuburu sonra yeriz. Olur mu? Peki dışarıda mı yiyelim, yemekhanede mi yiyelim? Hava bayağı güzel. Dışarıda mı yiyelim, yemekhanede mi yiyelim?
Duyamadık, ne dediniz? Tamam.
Dışarıda yiyeceğiz. Sonra da arkadaşlar size çok güzel bir sürprizimiz var. Bayağı beğeneceksiniz yani. Ondan sonra da bu kantinden arkada gördüğünüz abur cuburlardan istediğinizi alabilirsiniz. <laughs> Ama önce herkes yemeğini yiyecek ha bak. Ben yemek videosu çeken bir insanım. Bu adam da öyle. O yemekleri yediğinizde göreceğiz, tamam mı? Bak çok güzel yemeklerimiz var. Geçelim o zaman. Herkes oradan yemeğini alsın. Hadi beraber gidelim. Ne haber? Ne habersiniz?
Ben sizi takip ediyorum.
Ediyor musun? Abone misin?
Siz nasıl o çiğ yumurtaları yiyorsunuz?
Ha. Vallahi onu bir daha içmem ben ya. <laughs>
<laughs> Burada en çok kim yiyor?
Şimdi göreceğiz, birazdan göreceğiz.
<laughs> Ha, şimdi göreceğiz ama.
Bakalım kim daha fazla yiyor. Ama bir şey diyeceğim, bizim kadar yemiyorsunuz değil mi? Dikkat edin, bizim kadar yemeyin.
Peki bilin bakalım sizce biz kaç tane yeriz yesek?
5 tane.
5 tane, 10 tane mi?
<laughs> Birazdan
15 tane.
<laughs> Artık beraber yiyeceğiz.
göreceksiniz. Hadi sıraya geçin, hadi geçin.
Haydi sıraya, haydi sıraya.
Hadi.
Sen oynuyor musun PUBG'ye? Ben de oynuyorum.
Ben de oynuyorum.
Bak kapışırım ama seninle ha.
<laughs> Burada dostuz ama PUBG'de dost muyuz bilemem. Haberin olsun.
<laughs> Sen oynuyor musun? PUBG Mobile oynuyorsun. Tamam oynayacağız seninle. Herkes oynayacağız. PUBG Mobile oynayan herkesle oynayacağız bugün PUBG Mobile'i.
Tamam. Hadi geç sıranı, kaçırma.
Haydi bakalım.
İki şey yüzünden bugün heyecanlıyım. Birincisi Atatürk'ün en sevdiği yemekleri yiyoruz. İkincisi de bunu çocuklarla yapıyoruz. O yüzden bugünün bende yeri ayrı.
Ya beni bilirsin. Ben normalde videolarda konuşmayı iyi yaparım abi.
Bugün ikimizde de şey var. Ha, aynen.
Heyecanlıyım ya.
Hareketlerimizden anlamışsınızdır arkadaşlar. Böyle üzerimizde bir heyecan var.
Çok da önemi yok zaten.
Ha, tabii canım.
Yani bugün amacımız belli bizim zaten burada.
Evet.
Oo gel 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 gel.
Bir şey söyleyeceğim, biz kaynak mı? Biz de sıraya geçelim. Biz kaynak yapamayız.
Yok ben şu an
Ben yemeyeceğim, diyetteyim.
Ha, okey. Diyette misin?
diyetteyim. Evet.
Allah Allah. Ama her söylediğimizde bunun ucu kaçıyor.
Aynen kanka.
Haberin olsun.
İşte artık kontrol altına almak lazımdı.
<laughs>
Zaten arkadaşlar biliyorsunuz hani ben profesyonel seviyede bir spor yaptığım için bu kadar yemek yiyorum. Yani çocuklara kesinlikle bu kadar yemesini falan önermiyoruz. Öyle bir şey hiçbir zaman yapmadık.
Ya, aynen. Yani arkadaşlar o bizim videoda gördüğünüz yemekleri biz her gün yemiyoruz.
Cheat yani haftada bir, iki haftada bir falan yapıyoruz yani.
Aynen.
Ara ara görüyorum yorumlarda. Yok gençleri özendiriyorsunuz falan filan. Biz hep belirtiyoruz zaten. Bu videoları kesinlikle denemeyin.
Bu adam içecek içmede bir yeteneği var yani, bu bir yetenek. Benim de aynı şekilde yemekte öyle. Ama biz bunu sporla dengeliyoruz tabii ki.
Aynen ya. Aynen şöyle bir şey var arkadaşlar. Biz spor yapmasak yine video dışında az yesek yine zararlı. Ama biz bunu sporla bir şekilde dengelemeye çalışıyoruz. Spor yapsanız da denemeyin bizim gibi. Çünkü hani biz...
Ulan kendimi Bilgehan Demir gibi hissettim. Bilgehan abi çıkıp SmackDown'u uyarıyordu ya.
<laughs> Bilgehan abiye selamlar.
Çocukluğum geçti be. Bilgehan abiye selamlar olsun. Bunlardan en sevdiği hangisi?
En üst.
Henüz benim de o bu arada. Benim de o. <laughs> Harbiden.
<laughs> Nereye? Yarışa mı? Allah Allah. Tamam görüşeceğiz.
<laughs> Bir şey diyeyim mi sana? Benim çocukluğum olsa seni geçer.
Senin çocukluğunla benim çocukluğum büyük ihtimalle ezeli düşman olabilirdi biliyor musun? Sen beni zorbalardın büyük ihtimalle.
Sen daha mı çok yiyordun?
Yok zorbalardın sen.
Ha, zor. <laughs> Oğlum ben çocukken 5 kilo kanat yiyordum.
<laughs> Arka sıra dörtlüsün, ben ön sıra dörtlüyüm.
Daha hayatımda hiç önde oturmadım.
Harbi ben hep önde oturuyordum işte.
Hep arkada oturdum. <laughs>
<laughs> İşte biz iki ayrı kutup zıtız, anladın mı?
Mesela şurada arkadan yemekleri çalmaya çalışan bir çocuk görsen o büyük ihtimal bendim kanka.
Evet.
<laughs> Buyurunuz.
Arkadaşlar bu arada normalde Milli Eğitim buraya her gün öğle yemeği getiriyor ama bugün biz getirmek istedik. Böyle bir farklılık olsun istedik.
İnsana yardım etmeyi seviyoruz. Kim derse desin.
Buradan da al bakalım.
Buyurun hanımefendi.
Dikkat et düşürme. Al bakalım.
Buyur.
Al bakalım. Afiyet olsun.
Hop. <laughs> Sen iyi futbol oynuyorsun değil mi?
<laughs>
Ersin Üskün.
Tipinden belli, yemin ederim ben anlarım iyi futbol oynayanı. Buyurun Spider-Man Bey.
Tabii efendim.
Bende de şey yeteneği var. Birinin hangi sırada oturma potansiyeli olduğunu anlayabiliyorum.
Ben direkt anladım mesela.
<laughs> Sen direkt arka sıra dörtlüsün. Al bakalım.
Bakalım.
En ön sırada oturuyorsun değil mi? Bak nasıl bir bak dedim sana.
Oha! Harbi öyle mi?
<laughs>
<laughs>
Al bakalım. Ben anlıyorum direkt, gözünden anlıyorum.
Al bakalım.
Sen en arka sırada oturuyorsun değil mi? <laughs> Bak nasıl gülüyor. <laughs>
<laughs> Ben yine her videoda olduğu gibi kendi önümü bitirdim.
Mr. Beast.
Mr. Beast mi? İzliyor musun onu?
Al bakalım.
<laughs> Beyefendi yemeğinizi almadınız. Bu sizin yemeğiniz.
Yalnız karnım çok acıktı ya.
Oğlum dur, yardım dedik.
<laughs>
Lan sonra yersin, Allah Allah. Sen niye yemiyorsun yemeğini? Sen niye yemiyorsun?
Niye yemiyorsun?
Ye hadi sen de. Arkadaşlar bitiren devamını alabilir. İstediğiniz kadar alabilirsiniz.
Arkadaşlar yemeği beğendiniz mi? Tamam, afiyet olsun.
Gençler bunlar, bu yediğiniz yemekler Atatürk'ün en sevdiği yemekler. En sevdiği yemekler bunlarmış. Afiyet olsun hepinize.
Yalnız paşam da ağzının tadını biliyormuş gerçekten.
Biliyor, biliyor ya.
Değil mi? Bunun üstüne dondurma.
Akar. Akar. Ben normalde biliyorsun nasıl yedim benim. Gençleri görünce valla onlar yiyince ben yemiş kadar oldum bugün ya. Valla o kadar mutlu oldum ki. Oğlum iyi ki yapmışız lan bunu. Daha çok yapalım.
Arkadaşlar birazdan kontrol edeceğiz. Yemeyen olursa küserim ha. Herkes yesin. Karnını doyursun.
Burada PUBG Mobile oynayanlar kimdi?
Siz PUBG Mobile'in YouTube'unu takip ediyor musunuz? Ediyor musun? Oo, bak etmeyenler PUBG Mobile'in kanalına, PUBG Mobile Türkiye'ye abone olsunlar. Çok güzel böyle videolar atıyoruz oyunla ilgili. Oraya da abone olun yani.
PUBG Mobile'in YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Bizi bu kanalda daha daha fazla görebilirsiniz. Biz de artık bu kanalda olabiliriz yani. Görebilirsiniz. Her an her yerde olabiliriz.
Sağ olsunlar PUBG Mobile Türkiye bugün böyle bir organizasyon yapmamıza bize yardımcı oldu yani. Sağ olsunlar.
Çok fazla zaman ayıramıyorum oyunlara ya. Sen oynuyor musun? Günde kaç saat oynuyorsun?
4-5.
4-5 saat. Ödevlerini yapmıyor musun hiç? Ha, yapıyorsun.
Yapıyordur oğlum, niye yapmasın ya?
Yalnız yemekler güzelmiş ya.
Bayağı güzel, bayağı güzel ya.
Ben beğendim.
Oynuyorum. Şu kask benim favorim. Klasik. Benim en sevdiğim. Çok böyle ikonik ya.
3.
<laughs> Aynen.
seviye kask mı?
Ölmüyor da insan. Kaç burada abi?
Ben hep saklanıyorum biliyor musun ya? Ben hep pusuyorum. <laughs> Ben böyle binaların arkasında geçiyorum. Gelen varsa vuruyorum hemen. Tüyüyorum sonra.
Ben de hep drop'tan drop'a koşuyorum. En iyi silah bende olacak. Kamuflajı bir alıyorum.
Arabayla ilgili olan var mı?
Ya bizim bir arkadaş var, sürekli uçuruma sürüyor anasını satayım ya. Diyor ki kanka bana sallıyor, bir atlıyor anasını satayım, araba 4 takla atıyor. Sonra patlıyor, ölüyoruz.
Bir atladım. AVM bendeydi. Bir indim.
Aha.
Adam da çatıdaydı, öldürdüm. Ben de öldüm, bayıldım.
<laughs>
Ben sniper çok seviyorum bak. Dürbünlü. Uzaktan uzaktan.
AVM'yi bir alıyorum. Dağın üstüne bir çıkıyorum, tamam mı? Bir de kamuflaj var. Gördüğüm adam yok, yaşamıyor bir daha. Göremezsin yani.
Benim bir taktiğim daha var. Düşman görünce yiyorum.
<laughs> Onda ekstra bir tuş daha var.
<laughs> Böyle karakter ağzını açıyor, <laughs> yiyorum.
Yeme tuşu. Evet.
<laughs>
<laughs>
6x'i 3'e düşürün, M4'e takmayın, kimse ekmiyor.
Ha evet evet, onu biliyorum ya. Harbiden öyle bu arada. Sen çözmüşsün oğlum oyunu. Vallahi.
Evet.
<laughs>
Arkadaşlar kantine geçeceğiz ama ondan önce bir İstiklal Marşı okuyacağız. O yüzden hepimiz bir sıraya geçelim, bir İstiklal Marşımızı okuyalım. Ondan sonra kantine, tamam mı? Hadi.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım.
Gençler şimdi hep beraber bir İstiklal Marşı okuyalım. Sonra da sınırsız kantinimiz açılıyor arkadaşlar. Gel şöyle geçelim kanka. Şöyle geleyim mi aranıza ya? Dur. Heh. Ben nereye geçeyim? Hah tamam, geldim şöyle. Geldim ben de şöyle aranıza.
Ha, ben de böyle mi geleyim?
Haydi bakalım.
Hazır ol. Canlı ve hür sesle İstiklal Marşı için dikkat!
Faruk, o zaman gençleri bir kantin alalım ufaktan ya.
Tamam hadi sıraya geçin ama.
Çok güzel okudunuz, hak ettiniz.
Hadi sıraya geçin.
Hadi geçelim. Alın bakalım ne istiyorsanız.
Hadi bakalım, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bak arkadan bir şey istiyorsanız oradan da verebiliriz.
Bak süt de alabilirsin buradan. İster misin? Bak çilekli süt var. Muzlu süt var.
Bak bu çok güzel. Ben bunu çok seviyorum. Bu bayağı güzel.
Çikolatalı süt de var. İstediğinizi alabilirsiniz. Alabilirsin.
İstediğini alabilirsin.
İstediğini alabilirsin.
Bak bunu da al, bak bu çok güzel. Ben bunu çok seviyorum.
Bak şunu benim yerime yesenize ya en köşede. Ha evet ondan. Al bakalım. Al bakalım. Sen de istiyor musun? Çilekli süt vereyim sana. Tamam al bakayım.
Al bakalım ne istiyorsan al.
Al muzlu süt. Sen muzlu süt ister misin? Al bakalım.
Koyacağım, sen bozma. Heh.
Alın bakayım çilekli süt. Alın alın.
<laughs> Alan geçsin, alan geçsin. <laughs> Yükleyin, yükleyin, yükleyin.
Hangisini istersin? Bu mu? Al bakalım. Sen hangisini istersin? Al al.
Tamam alan geçsin ama bak arkadaşlarınız bekliyor arkada.
Sen ister misin? Al bakalım.
Helmet sen ne yemiyorsun ya?
Muzlu süt.
Gel ben sana vereceğim, gel. Gel abi, savaşmaktan yorulmuşsundur.
Çikolatalı süt var.
Yükle ha. Oo, şuraya al, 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 yükle yükle yükle. <laughs>
Al bakalım.
İki tane al. <laughs> Gel oğlum gel gel. Gel sen bana gel, sen bana gel oğlum, sen bana gel. Oo, sana ne verelim? Muzlu mu çikolatalı mı? Ay, ikisinden de al. <laughs> Al bakalım.
Arkadaşlar herkes alsın, çekinmeyin. Bakın süt de var. Muzlu süt isteyen var mı?
<laughs>
Alın bakalım. İstediğiniz kadar alabilirsiniz. Süt de alın.
Devam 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 devam, yükleyin bakalım.
Süt isteyen, süt isteyen. Ah, sende kaç tane var?
Al kardeşim.
Süt almayan var mı? Al bakalım. Bisküvi isteyen var mı?
Bak buradaki süt kim almadı süt? Almadın mı sen? Al bakalım.
Al bakalım. Elini aç. Oh, al bakalım.
Gençler son olarak sizlere çok güzel oyuncaklar getirdik. Airdrop'un içinde geldi.
Sınıfa drop düştü.
Oo! Burada bir sürü oyuncağımız var. Arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum. Siz de bu videoyu beğendiyseniz ve böyle etkinlikle devamını yapabilmemiz için video like atmayı, yorum atmayı unutmayın ki daha çok kişiye ulaşabilelim ve daha fazla böyle etkinlik yapabilelim. Gelin bakalım.
Hangisini seçeceksin? Oo güzel. Al bakalım. Sıradan gelin teker teker.
Gelin bakalım gençler.
Hangisini istersin? Ha, onu mu istiyorsun? Vay. Tamam. Gel bakalım. Hangisini istersin? Misket mi? İyi, o güzel.
Faruk, bence gençler seçti aralarında.
Aha.
Biz o sırada başka sınıflara dağıtalım.
Aynen, diğer sınıflara geçelim.
Gel gel, zaman kaybetmeyelim abi.
Aynen.
Herkese oyuncak dağıtalım, gel.
Selam gençler. Hocam selamlar.
Merhabalar.
Bugün size hediyeler getirdik. Buradaki hepsi sizin olacak. O zaman bir drop'un içine bakalım ne varmış.
Oo, bak bu drop güzelmiş.
Çok güzel oyuncaklar var. Bu drop bayağı güzel. Hocam siz dağıtırsınız zahmet olmazsa. Biz diğer sınıflara dağıtacağız şimdi.
Tamamdır.
İnşallah beğenirsiniz oyuncakları gençler.
Aynen. Umarım görünce mutlu olursunuz. Şimdiden hayırlı olsun. <laughs> Hadi görüşürüz.
Görüşürüz, görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Selam gençler, selamlar. Merhaba hocam. Merhabalar. Gençler bu da size son sürprizimiz olarak bir sürü oyuncak getirdik. İnşallah beğenirsiniz oyuncakları. Bakın hangisini beğenirseniz aranızda paylaşın arkadaşlar. Hocam siz dağıtırsınız zahmet olmazsa. Güle güle kullanın. Tanıştığıma çok memnun oldum hepinizle.
E o zaman hoşça kalın hadi.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay. <laughs> Kankacığım herkese dağıttık. Biz ama açız hala. O yüzden bunları bizim için getirttim.
Biz açız. Evet.
Yeter mi?
Vallahi bence yeter ya.
Yeter.
Aynen.
Vallahi arkadaşlar biz artık bu sandviçleri yerken ufak ufak da bu videoyu kapatıyoruz. İzleyen herkese teşekkür ediyoruz. PUBG Mobile Türkiye'ye de bu organizasyonu 29 Ekim'e özel sağladığı için ayrıca teşekkür ediyoruz bu arada. Onların kanalına abone olmayı unutmayın. Biz ufaktan yemeğimizi yiyelim artık ufak.
Aynen öyle. Sen yemeyecek misin ya?
Verirseniz yiyeceğim.
Gel abi ya. Olur mu? Gel.
Ben daha demin tıktım ağzına Alpella'yı.
<laughs> O zaman beraber bir tane dikleyelim mi?
Bekleyelim şunu yutayım.
Hı.
<laughs> Ben direkt yarısını aldım işte. <laughs> Haydi.
Hazır mısın? 3, 3, 2, 1. Oh. Pardon. <laughs>
Oh.
Sen içine attın.
Dıştan çıkmadı.
<laughs>
Bunu içerken sandviç ağzımdaydı öyle. <laughs> Oh. Güzel gündü be. Devamına gelir.
Bugün de böyle bir değişiklik oldu bizim için. Hem izleyenler için hem bizim için.
Devamını yaparız ama. Aynen öyle.
Hı hı.